Adaletin Sesi İmam Ali Aleyhisselam kitabının yazarı ve Lübnanlı bir Hristiyan olan George Jordac uçağa binemiyordu. Ancak buna rağmen Ayetullah Hamaney'i görmek için sınır sınır dolaşarak İran'a kadar gelmişti. Ayetullah Hamaney ona övgülerde bulunarak şöyle dedi: Ceddimiz ve Efendimiz hakkında böyle bir kitap yazmış olduğun için Hazreti Ali'nin bir oğlu olarak sizlere teşekkür ediyorum. Hazreti Ali kendisine yapılan hiçbir iyiliği karşılıksız bırakmaz. Bu yüzden benim de size bir önerim var. George Jordac, "Buyurun söyleyin" diye karşılık verdi. Ayetullah Hamaney, "Çalışmanız yarım kalmış. Benim önerim İmam Ali'nin hediyesinin size ulaşması için bu çalışmanızı tamamlamanızdır. Nitekim bir iş tamama ermedikçe ihsan ona farz olmaz. İşinizin tamamlanması seyitlerin aziz halası Hazreti Zeynep hakkında bir kitap kaleme almanızla gerçekleşecektir. Eğer bu işi yaparsanız ben size söz veriyorum. Hazreti Ali işinizi karşılıksız bırakmayacaktır, dedi. Ve o da kabul ederek bu konuda bir kitap kaleme alacağını bildirdi. Daha sonra yerinden kalkarak gitmeye hazırlandı. George Jordac kendisini uğurlamaya gelen dostlarından birine şöyle dedi: Seyyid Ali Hamaney bana ileride Müslüman olacağımın müjdesini verdi. Çünkü Efendimiz Hazreti Zeynep'e hizmet etmenin karşılığı benim Müslüman olmamdır. Rehberin söz ettiği hediye işte budur.